Covid-19 hastalığının pandemi şeklinde devam ettiği bu günlerde okulumuzda bir yandan normalleşme çalışmaları devam ederken bir yandan da güvenli ortamı yeni koşullar altında sağlamak ve sürdürmek amacıyla çalışmalar yoğun ve prensipli bir şekilde devam etmektedir. Uygulanan temizlik planı, Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'nın esas aldığı maddeler doğrultusunda şekillenmiş olup, kim tarafından, hangi ürünler, nerelerde ve ne sıklıkla temizleneceği hususunda çalışmalar yapılmış ve bu çalışmaları titizlikle yönetecek ve yürütecek kurumsal temizlik firmasıyla anlaşma sağlanmıştır. Tüm çalışan, öğretmen ve öğrenciler okulda oldukları sürece maske takmakta ve hijyen kurallarına uymaktadırlar. Sağlam eğitim kadrosuyla yüz yüze eğitimde lider olmayı başaran Yeni Umut Okulları, online eğitimde de donanımlı teknik altyapısıyla liderliğini korumaya devam etmektedir. Yapılan online eğitimler aynı zamanda video olarak da izlenebilme özelliğine sahiptir. 8. ve 12. sınıflarımızın yüz yüze eğitimleri için gerekli fiziki ve hijyen şartları hazırlanarak öğrencilerimizi hem akademik hem de psikolojik olarak sınava hazırlamaktayız. Anaokulumuzdaki minik öğrencilerimizin güvenlikleri ve eğitimleri için gerekli hazırlıklar titizlikle tamamlanmış ve yüz yüze eğitime başlanmıştır.
Yeni Umut Okullarıyla geleceğe umutla bakın.